Forex mağdurları ne yapmalı? Eğer forex mağdurları ne yapmalı sorusunun cevabını arıyorsanız, bu makale size yardımcı olabilir. Teknoloji hızına yetişemeyeceğimiz bir şekilde ilerlemektedir. Blockchain teknolojisi, kripto para ticareti, sermaye piyasalarında alım-satım yapılması internet sayesinde oldukça kolaylaştı. Bu gelişmeler kitlelerin hayatını kolaylaştırmaktadır. Ancak kötü niyetli kişilerin, yeni yöntemler kullanarak insanları mağdur etmelerine de sebebiyet vermektedir. Bu mağduriyetlerden biri de yurtdışı merkezli illegal forex firmalarının, sözde yatırım adı altında yatırımcıları dolandırmalarıdır. Bu yazımızda konuya ilişkin bilinç uyandırmak adına aşağıdaki başlıklar hakkında bilgilendirme yapacağız. Forex siteleri güvenilir mi? Türkiye Forex dolandırıcılığı. Kıbrıs Forex dolandırıcılığı. Instagram Forex dolandırıcılığı. Telegram Forex mağdurları. Forex mağdurları ne yapmalı? Forex siteleri güvenilir mi? Öncelikle forex siteleri güvenilir mi sorusunu cevaplayarak başlayalım. Türkiye'de lisanslı yatırım kuruluşlarının hukuka aykırı olarak işlem yapma ihtimalleri oldukça düşüktür. Zira önlerinde Sermaye Piyasası Kanunu çerçevesinde faaliyet gösteren Sermaye Piyasası Kurulu bulunmaktadır. Sermaye Piyasası Kurulu, lisanslı forex firmalarını düzenli olarak denetlemektedir. Ayrıca forex firmaları Sermaye Piyasası Kurulu'nun belirlediği kurallar çerçevesinde faaliyet göstermek zorundadır. Bu nedenle yatırımcıların lisanslı forex firmaları tarafından dolandırılma ihtimali yok denecek kadar azdır. Söz konusu yurt dışı forex firmaları olduğunda ise aynısını söylemek mümkün değildir. Yurt dışından Türkiye'deki kişilere forex hizmeti veren forex firmalarını denetleyen Sermaye Piyasası Kurulu gibi bir kuruluş yoktur. Bu nedenle yurt dışı forex firmalarının büyük bir çoğunluğunun güvenilebilir olduğunu söyleyemeyiz. İçlerinde gerçekten forex faaliyetlerini hakkıyla yürütenler olmakla birlikte birçoğunun asıl amacı yatırımcıları dolandırmaktır. Yurt dışı üzerinden faaliyet gösterdiklerinden dolayı, Türkiye mahkemelerinin ve kolluk güçlerinin yaptırımlarının yetki alanının dışındadırlar. Bu rahatlıkla istedikleri an hileli işlemler yaparak yatırımcıları mağdur edebileceklerini düşünürler. Türkiye Forex dolandırıcılığı. Türkiye, kişi sayısı bakımından kripto para ve forex piyasalarında en çok işlem yapan ülkeler arasındadır. Hal böyle olunca, forex dolandırıcılığına en çok maruz kalan ülkelerin başında gelmektedir. Yurt dışı forex firmaları, para transferlerinde Türkiye'deki paravan şirketleri kullanarak binlerce yatırımcıyı mağdur etmektedirler. Ayrıca birçok yurt dışı forex firması kağıt üzerinde yurt dışında faaliyet gösteriyor gibi görünür. Ancak operasyon merkezleri çoğunlukla Türkiye'deki büyük şehirlerde bulunmaktadır. Zaman zaman medyada çıkan haberlerde, emniyet güçlerinin forex dolandırıcılarına operasyon yaptığına, örgütleri çökerttiğine, tespit edilen çağrı merkezlerine ya da lüks rezidanslardaki kasa evlerine baskın yaptıklarına şahitlik etmekteyiz. Kıbrıs Forex dolandırıcılığı. Yurtdışı forex firmalarının tercih ettiği ülkelerin en başında Kıbrıs gelmektedir. O yüzden, Kıbrıs forex dolandırıcılığı mağdurlarına sıklıkla rastlamaktayız. Kıbrıs dışında başlıca tercih edilen ülkeler, Karadağ, Ukrayna, Kosova, Yunanistan şeklindedir. Son zamanlarda da özellikle İngiltere ve Almanya'da kurulmuş forex firmalarının varlığından söz edebiliriz.
Her ne kadar Forex şirketleri yurt dışında olsa da, bu firmaların kurucuları ve yöneticileri çoğu zaman Türkiye'dedir. Forex firmaları, uluslararası bilinirliği olan yatırım şirketlerine ve bankalarına benzer isimler kullanarak güvenilirlik oluşturmayı amaçlarlar. Instagram Forex dolandırıcılığı. Instagram Forex dolandırıcılığı, son zamanlarda oldukça yaygındır ve genelde şu şekilde olur. Instagram üzerinden kişilerin hesaplarını çalarlar. Hesap sahibinin takip ettiği veya hesap sahibini takip eden kişilere linkler gönderirler. Bu linklerde, Forex yatırımı yaparak para kazandım, sen de para kazanmak istiyorsan linke tıkla gibi ifadeler olur. Linke tıklayan kişilerden de çok küçük meblağlar yatırmalarını isterler ve yatırımlarını 10-20 katı artırabilecekleri şeklinde yatırımcıyı yönlendirirler. Bunu kabul eden kişilere de kısa süre içerisinde kazanç sağlandığını ve kazancın yaklaşık 5'te 1'i oranında vergi ödemesinin yapılması halinde, parayı kendilerine transfer edeceklerini söylerler. Telegram Forex mağdurları. Oldukça yaygın dolandırıcılık türlerinden biri de, Telegram Forex dolandırıcılığıdır. Kendilerini yatırım uzmanı olarak tanıtan kişiler, Telegram üzerinden yatırım grupları kurarlar. Bu gruplarda, grafikler, analizler, sinyaller, dünyadan ekonomi haberleri, bankaların para politikaları, ülkelerin siyasi hamleleri, dünya borsalarından gelişmeler paylaşırlar. Böylece potansiyel yatırımcıların güvenlerini kazanırlar. Yatırımcılarıyla kazanç üzerinden komisyon şeklinde çalıştıklarını söylerler. Böylelikle iki tarafın da kazanacağı bir teklif sundukları için, yatırımcılar dolandırıldıklarından şüphelenmezler. Yatırımcılardan paraları aldıktan sonra da, işlem sayfasında yapılacak alım-satımlar konusunda yönlendirirler. Kasıtlı olarak zarar edecek şekilde işlem açtırırlar. Yatırımcı dolandırıldığını fark edene kadar, zarar eden işlemleri kurtarmak adına sürekli olarak yatırımcının yeniden fonlama yapmasını sağlarlar. Forex mağdurları ne yapmalı? Yurtdışı merkezli yasa dışı forex firmaları, Türkiye'deki kişilerden yatırım adı altında paraları toplayabilmek için, Türkiye'de yerleşik firmaların ve şahısların banka hesaplarını kullanırlar. Mağduriyetin giderilmesi adına başlıca yapmanız gereken, suç duyurusunda bulunmaktır. Nitelikli dolandırıcılık iddiasıyla, paravan şirketler, bu şirketlerin yetkilileri ve hesaplarını kullandıran şahıslar hakkında, Cumhuriyet Savcılığı kanalıyla şikayette bulunabilirsiniz. Yine bu paravan şirket ve şahıslar hakkında icra takibi başlatabilirsiniz. Şartları oluşması halinde, mahkemeden ihtiyati haciz talep edebilirsiniz. İlgili paravan şirketlerin, mal varlıklarına ve banka hesaplarına bloke koyulmasını sağlayabilirsiniz. Böylece şüpheliler, banka hesaplarındaki paraları kaçıramazlar. Tecrübeli bir forex avukatı, yasal süreçleri doğru bir şekilde yürüterek, dolandırıcılara kaptırdığınız paraları kurtarmanıza yardımcı olabilir.